İtalya'dan döndükten hemen sonra Toprak buraya el attı. Kendine ofis yaptı. Boş zamanlarında burada çizim yapıyor.
O kadar yetenekli ki kesinlikle mesleğine devam etmesi gerekiyor.
Belki sen biraz teşvik edersen bir şeyler değişir.
Canan teyze,
Efendim kuzum.
ne var bu evde böyle? Toprak hep bu evi çizmiş.
Canım işte eski döküntü bir ev.
Nerede ki bu ev? Isparta'da mı? Ne var bu evde toprağı bu kadar çeken?
Ay bir bilsem. Çizip durmuş işte ya. Takma kafanı sen ona, bunun mülkü bile bizim değil.
Annem son nefesini burada teslim etmiş işte baba.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Kim bilir bu hale gelmeden önce ne güzel bir evmiş.
Keşke biz de burada onunla birlikte olabilseydik. Ama istemedim. Gonca Gül'üm beni kanserle hatırlamasın dedi. İşte ben de İstanbul'daki mezarı hiç olmazsa anneni ziyaret edebilirsin diye. Ya annenin buradaki geçmişinden seni koruyabilmek için belki de bilmiyorum yani işte öyle.
Korumak mı? Annemin buradaki geçmişinde ne var baba? Hı?
Bana söylemediğiniz şey nedir?
Burası küçük yer kızım. Biri bin ederler. Annene türlü iftiralar atmışlar. O da çok üzülmüş, çok dertlenmiş. O yüzden İstanbul'a gelmiş.
Yani annem buradaki atılan iftiralar yüzünden mi Eğirdir'i terk etmek zorunda kalmış?
Yani öyle sayılır.
Ne iftirası bu?
Ya işte milletin zırvalıkları. Annen çok güzel kadındı. İşte çekemeyeni de çoktu. Yani el alemin ağzı torba değil ki büzesin.
İyi de evini, arazilerini terk etmek zorunda kalacak kadar ne olabilir ki? Alt tarafı dedikodu.
Kızım burada laf dolanır da dolanır. Yıllar geçse de değişen bir şey yoktur burada. Bak sen Fatma ile konuş, onu ikna et. Burada bu 2 yıl kalma işinden vazgeçsin. Ne var ne yoksa sana devretsin. Sen de sat, paraya çevir. Koy bir kenara, işine gücüne bakarsın.
2 sene burada yaşayıp buralara sahip çıkma şartını annem koyduysa eğer... Tam da onun burayı terk ettiği yaşta <laughs> benden bunu istediyse... Bence başka bir şey var bu işin içinde.
Ya ne olabilir ki? Ha? Ne olabilir? Başka bir şey ne olabilir? Hadi gidelim. Sen de oturdun sedire. İçim bir fena oldu, dayanamıyorum artık ya.
Annem bu şartı boşa koymuş olamaz. Buraya kadar gelip ruhunu teslim ettiyse... Bir bildiği olmalı.